Beş temel günlük kural. Şimdi çok net konuşuyorum. İbn Sînâ'ya göre bedenin yenilenmesi tesadüf değildir. Ne mucizeye bırakılır ne şansa. Kuralları vardır ve bu kurallar uygulandığında beden yaşa bakmadan karşılık verir. İbn Sînâ der ki, beden düzenli olana sadık kalır. Şimdi sana onun asırlar önce koyduğu ama bugün hala geçerli olan beş temel kuralı anlatacağım. Bunlar zor değil ama istikrarlı uygulanırsa bedenin yönünü değiştirir. Birinci kural, bedenini gün doğarken uykuda bırakma. İbn Sînâ'ya göre günün ilk ışıkları çok kritiktir. Güneş doğarken hala derin uykuda olan beden ritmini kaybeder. Bu şu demek değildir: her gün çok erken kalk. Bu demektir ki güneş yükselmişken hala yatakta olmak bedeni ağırlaştırır. İbn Sînâ şunu söyler: gün ışığını karşılayan beden gün boyu daha dengeli çalışır. Tavsiye şudur: her gün aynı saat olmak zorunda değil ama her gün aynı zamanlarda tekrarlanmamalı. Perdeyi aç, ışığı içeri al. Bu bile bedene güçlü bir sinyal verir. İkinci kural: acıkmadan yemek yeme ama açlığı da zorlama. Bu İbn Sînâ'nın en çok altını çizdiği dengedir. Ne sürekli tok ol ne de kendini açlıkla yıprat. Der ki, açlık uzarsa bedeni kurutur, tokluk uzarsa çürütür. Tavsiye şudur: yemekten önce kendine şu soruyu sor. Gerçekten aç mıyım yoksa alışkanlık mı? Eğer cevap net değilse biraz bekle. Beden gerçekten açsa sinyal netleşir. Bu alışkanlık yerleştiğinde sindirim rahatlar, enerji artar. Üçüncü kural: gün içinde bedeni bir kez ısıt, bir kez rahatlat. İbn Sînâ'ya göre beden gün içinde iki hal yaşamalıdır. Hafif hareketle ısınma, sonra sakinlikle rahatlama. Sürekli oturmak bedeni soğutur. Sürekli koşmak bedeni yorar. Tavsiye şudur: gün içinde en az bir kez tempolu ama kısa bir yürüyüş, hafif esneme, nefesi açan bir hareket. Sonra da bilinçli bir duruş. Otur, konuşma, ekrana bakma. Sadece nefesine dikkat et. İbn Sînâ der ki, hareketle açılan kapı sükunetle kilitlenir. Dördüncü kural: zihni akşamdan hafiflet. Bedenin en çok onarıldığı zaman gecedir. Ama zihin doluysa beden çalışamaz. İbn Sînâ'ya göre akşam saatlerinde ağır konuşmalar, tartışmalar, kafa yoran meseleler bedenin yenilenmesini bozar. Tavsiye şudur: akşam saatlerini daha sade tut. Her şeyi çözmeye çalışma, her şeye cevap verme. Der ki, geceyi yükle kapatan sabahı yorgun açar. Beşinci kural: her gün aynı şeyi yapma ama aynı hataları da tekrarlama. Bu kural çok ince ama çok etkilidir. İbn Sînâ'ya göre beden ritmi sever ama donukluğu sevmez. Tavsiye şudur: her gün birebir aynı düzen olmak zorunda değil ama her gün aynı yanlışlar da tekrarlanmamalı. Bir gün daha erken yat, bir gün daha hafif ye, bir gün daha az konuş. Bu küçük oynamalar bedeni canlı tutar. İbn Sînâ der ki, beden kendisiyle ilgilenildiğini hissettiğinde çalışır. Şimdi şunu net söylemem gerekiyor. Bu beş kuraldan ikisini bile düzenli yapan insan bir süre sonra şunu fark eder. Daha hafif, daha berrak, daha dengeli. Ama asıl mesele şu: beden yenilenmeye başladığında insanın hayata bakışı da değişir.